Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir video çekiyoruz. Bu videonun adı e, Yaramaz Kurdele.
Yaramaz kurdele.
İki mi söyledik? E, bunu kankamla çekiyorum. Söyleyeyim arkadaşlar. E, başka bir evde çekiyoruz. Her neyse başlayalım. Ben yerime geçeyim şöyle. Hmm. Hmm, hayatım uyandı mı ya?
Aa, uyanalım canım, hadi gel.
Ha, e, kahvaltı hazırla, ben uyuyayım biraz.
Hadi ama işe geç kalacaksın.
Boş ver işi.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Uyan.
Of, tamam ya.
Ay ben de hep düşüyorum ya. Dur ben kahvaltı hazır.
Hmm, ay sabah olmuş. Biraz bakımını yapayım.
Ay ne kandırsın yine beni. Öf, bıktım senden. Bıktım senden. Bıktım alemden ya. Bu ne biçim bir dünya?
Allah'ım yarabbim ya, ben sana ne yaptım ya? Ben seni uyandırdım kızım.
Evet uyandırdın. Hım, öyle, öyle yaptın. Sonra ben de uyandım işte. Allah Allah. Terbiyesiz.
Teşekkürler bu iltifat için.
Rica etmem gerekmiyor. Biliyorsun zaten. Allah Allah.
Seninle kah e, senle kavga etmek istemiyorum ve gidiyorum, el yüzümü yıkıyorum.
İyi yap yap sen yapacağını.
Ne? Kötülük yapmak ya da yaramazlık diyebiliriz.
Hmm. Aa, sabah olmuş canım ya. Yatağı hazırlayalım.
Abla ne haber?
Ne yapayım işte, odamı toparlıyorum. Dün o kadar dağıtmışsın ki yaramazlık sayesinde.
Ee, şey ablam.
Efendim.
Annem seni yemek pişirmeye çağırıyor.
Tamam ben gittim ama elim yüzümü yıkayayım bir.
Hayır hayır hayır. Elini yüzünü yıkama. Ab, e, annem öyle söyledi.
Ben yıkayacağım.
Ay bak, annemin sözünden çıktığını söyleyeceğim.
Hayır ama annem söylemedi. Ben senin bütün planlarını biliyorum.
Tamam tamam. Tamam tamam yo. Ama annem seni çağırıyor, onu söyleyeyim.
Tamam.
Kendisi yemek pişirince ne yapacak acaba?
Efendim anneciğim. Kızım ben seni çağırmadım ki. Anne ama kardeşim öyle dedi. Yo. Ben seni hiç çağırmadım.
Ne haber millet?
Baba başladı yine yapacağını. Bari dizideki karakterlerden olsaydın. Ah.
Teşekkürler. Bu iltifatı sevdim.
Zaten, zaten dizidekilerden çalışan birisi.
Her neyse.
Ah. Anne ben havuç istiyorum. Kızım tamam yapıyorum ya.
Ben ben havuç istemem. Ağzımdakini yiyeyim de sonra yiyeyim.
Allah Allah, baba da azıcık salak oldu.
Ben işe gidiyorum, tamam mı ulan? Beni kimse zorlamasın, tamam mı ulan? Her neyse, boş, hoşça kalın ulan.
Bu ne diyor ya?
Kızım boş ver.
<laughs>
Abla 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 abla.
Ay!
Ne oluyor ya çocuğum? Anne çocuğum ya. Ee, ne yapıyorsun sen? Abla ya.
Ay baba sen git ya. Senden nefret ediyorum gıcık. Terbiyesizler, çekilin şuradan. Salak.
Abla ya ne yapıyorsun? Anneme şikayet edeceğim seni.
Şikayet etmek yasak, kurallar böyle canım.
Elini çeker misin? Teşekkürler. Ablam. Ee, annem söyle, e, babam söyledi ki işe giderken e, e, bah, e, üzerin kirliymiş, gözlerin çok kötü dur, duruyormuş.
Benim mi?
Evet, saçların çok kirli. Bana iğrenç mi dedi? O kadar iğrençsin. Senden çok iğreniyorsun. Neyse. Ne yapıyorsun ya?
Ay ne oluyor? Başım ağrıdı sizin sesinizden.
Özür dilerim ablacığım.
Sorun değil abla da seni artık hapishaneye atmak zorunda kalacağım. Anneme bunu sana söylesem seni gebertir bak. Evden kovarlar.
Gebertemez çünkü ben sizin oğlunuzu ben ağlarım. Neden ağlat?
Sen bir kere kızsın.
Neden ağlattın şu çocuğu ya?
Allah'ım ya, nefret ediyorum bu çocuktan. Çok zeki sanıyor kendini.
Anne! Olamaz. Anne, anneme söylüyor. Bizim
Şikayet etmek yok kız.
Arkadaşlar eğer ses duyuyorsanız çok özür dilerim. Ee, ve arkadaşlar bu video birazcık <laughs> karmaşık olacak. <laughs> Söyleyeyim. Olamaz benim. Anne her şeyi yanlış anladın sen. Evet anne. Hayır anne.
Zaten ben hiçbir şey demiyordum.
Hayır anne, yanlış anlamadım. Çocuklar neden üzülüyorsunuz? Üzüldüm.
Çocuklar ben hiçbir şey bilmiyorum ne yapacağınızı. Siz neden bahsediyorsunuz bu arada?
Anne bu çocuk, onlar bana çok kötü davrandılar, beni ittiler.
Haydi ama davranmazlar. Onlar senin ablan bak. Kız.
Ya da ya da doğru söylüyorsun. Siz neden benim çocuğumu eziyorsunuz? Neden onu itiyorsunuz?
Ama biz de senin çocuğunuz anne, bizi sevmiyorsun galiba. Çok teşekkürler.
Sizi de seviyoruz ama e, o hala çok küçük. Sizin küçük ablanız. O yüzden ona iyi davranınız olur. Anne beni bir din. Hayır, hiç kimseyi dinlemeyeceğim. Çabuk odalarınıza kısılın. Çabuk. Teşekkürler anne.
Ceza aldık ya. Öf, azarlan, azar işitmekten bıktım ben bu çocuk yüzünden.
Deme, söyleme, deme, deme.
Anne!
Aa,
Anne bu bana iğrenç dedi anne!
çocuğum zaten iğrençsin.
<laughs>
Abla.
Git, git.
Hayır, ona öyle itmek yok. Hemen üzülürsün.
Salak o salak, deli deli deli.
<laughs> Hemen çabuk özür dile kızım.
<laughs> Özür dilerim iğrenç kokuşmuş bebek. Allah.
Çabuk odana kısılıyorsun. Teşekkürler anne.
Yine azar işittik o bebek yüzünden.
Anne bir şey söyleyebilir miyim? Söyle kızım. Anne ablam sana eşek dedi. Ne? Hangi? Hangi orta mı? Büyük mü? Yoksa küçük mü? Ee, şey. Orta.
Hanginiz dediniz bakayım bana eşek?
Ee, ortancıl mı dedi?
Ben gidip diğer ona. Sen mi dedin bana eşek? Hayır anne. Ben seni çok severim. Neden eşek diyeyim ben sana?
Ama kurdele söylüyor ki evet söylemişsin. Kim söyledi bana?
Anne o bebek çocuk yaramaz işte kurdele. Ne yapalım ya? Yalan söylüyor.
Sana haklısın. Onu cezalandır cezalandırmam lazım. Hemen şimdi şu anda. Neden ben düşüyorum ya? Sakarlık üstümde.
Anne.
Ne oldu çocuğum?
Sana eşek dedi, öldürdün mü onu? <laughs> Öldü. <laughs>
Onu öldürmedim ki seni öldüreceğim.
Hayır.
Gel buraya. Seni yetimhaneye vereceğim. Gel buraya çocuğum.
Hayır anne, hayır.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım bunu video, bu videoyu yükleyebilirim. <gasps> yedi dakika düşürdü. Ama yedi dakika ne ki? Her neyse boş verin. Hoşça